Merhaba, hoş geldin. Ben Önder. Umarım çok iyisindir. Bugün on dört Temmuz iki bin yirmi üç Cuma günü. Bağlanma ile devam ediyoruz. Daniel Siegel'ın Zihnin Gelişimi isimli iki ciltlik eserinden yola çıkarak bu bölümleri çektiğimi bir önceki bölümde söylemiştim. Orada genel olarak bazı şeylerden bahsettim. İçsel çalışan model, işte John Bowlby'nin e, bağlanma kuramında e, bize literatüre kattığı kavram. E, hayatı keşfetmesi çocuğun bağlanma e, stiline bağlı, ne kadar keşfedebildiği, ne kadar olgunlaşabildiği ve bununla yine önceki bölümlerde bahsettiğim ayrışma e, meselesi doğrudan ilintili. Dolayısıyla güvenli bağlanan bir çocuğun aileden, anneden ayrışması çok daha kolay e, oluyor. Gönüllü olarak anne baba bunu zaten çocuğa e, bu alanı tanıyor ve ayrışmasına e, yardımcı oluyor. Bununla ilgili zaten önceki bölümlerde çok ciddi, detaylı e, açıklamalarda bulunmuştum. E, dolayısıyla e, oradan da işte e, yetişkin bağlanma görüşmesi denen e, Erik Hesse'nin e, bulduğu bu e, acayip e, ufuk açıcı olan e, tablodan bahsetmiştim. Orada görüşmeler, erken çocuk dönemiyle ilgili ebeveynlerle, yetişkin ebeveynlerle, ebeveyn, ebeveynlerle yapılan görüşmelerin e, çıkarsandığı e, şeyler, e, modlar, işte davranış örüntüleri, e, özellikle sorulara verdiği cevaplarda yetişkinin e, tutarlılığı veya e, işbirlikçi olup olmaması, geçmiş anılarını ne kadar hatırlayabildiği, belleği ve algılama biçimi, bu belleğindeki şeyleri, e, anıları ve duygu durumlarını e, içeren bir şeydi. Şimdi ben buradan e, yine biraz e, şeyden bahsedeceğim. Yani bağlanma, bebeğin bağlanma kategorilerinin kısaca gözden geçirmesi noktasında e, önemli bazı noktalara değinmek istiyorum. Şimdi güvenli modelde nasıl? Duygusal olarak ulaşılabilir, algıları açık, bebeğin ihtiyaçları ve zihinsel durumlarına karşılık veren, çocuklarından gelen sinyallere duyarlı olan ebeveynlerin çocukları çoğunlukla güvenli bağlanmış olur diyor. Bağlanma güvenliğini öngören faktörün annenin sıcaklığı olduğunu düşünmüştü Ainsworth. Fakat Baltimore çalışmasında bu düşüncesini güncelleyerek annenin duyarlılığı kavramını getirdi. Dolayısıyla bağlanma güvenliğinden çok bağlanmaya ilişkin duyarlılık çok önemli. Duyarlılık bebeğin içsel dünyasının bakıcı tarafından algılanmasını, anlamlandırılmasını ve sonrasında bunu buna tam zamanda ve etkin bir biçimde tepki vermesini gerektirir. Burada gördüğün gibi duyarlılık çok önemli bir kavram ve annenin aslında hepimizin zihin durumları var. Bu zihin durumlarının aslında temelinde Daniel Siegel Zihnin Gelişimi kitabında aslında önceki bölümlerde filan kitabın e, insanın zihnini, zihin durumunu düzenleyebilmesi, dolayısıyla kendi kendini düzenleyebilmesi, örgütleyebilmesi ve e, işte duygularını regüle edebilmesi meseleni ele alıyor. Bunu bellek hafıza temelinde, sonra duygu temelinde ele alıyor. E, ve e, burada inanılmaz tabii açıklamalar yapıyor. On, onlar yani bir sürü bölümün konusu olabilir.
E, dolayısıyla şimdi onlardan bahsetmeyeceğim ama e, şu kavram var. E, zihinselleştirme ya da akıl gözü denen hadise. Yani bakıcının çocuğun zihni içine girip onun ne hissettiğini hissedebilmesi, o empati duyabilmesi, o e, hissettiğini hisseden ebeveynin çocuğun ihtiyacını algılayabilmesinin mümkün olması. Bunu yapamayan bir ebeveynin veya bakım veren figürünün maalesef çocuğu e, ihtiyaçlarını karşılaması çok zor. Dolayısıyla güvensiz bağlanmaya veya dağınık bağlanmaya gitmesi olası çocuğun. Dolayısıyla duyarlı söyledim, tekrar etmeyeceğim. Ve çocuk anlaşıldığını, hissedildiği, hissettiğini, hissedildiğini annesi tarafından anlar. Ee, çocuğun zihnini anlama kapasitesi ebeveynin bulunur diyor. Ve e, güvenli bağlanmış çocuklar yabancı durumda yakınlık ve hızlıca oyuna dönme arayışında olurlar. Yabancı durum bağlanma sistemini etki, etkinleştirir. Bu da çocuğun yakınlık arayan davranışlar sergilemesine sebep olur ve bu davranışlar çocuk güvenli bağlanma yaşadığı kişiyle temasa geçtikten sonra sona erer. Yani ne güzel. Yani bir şekilde teskin edilebiliyor çocuk güvenli bağlandığında. İşte bu, bu benim için çok önemli. Ee, Ben kendi güvenli bağlandığımı ben düşünmüyorum. Güvenli bağlanmaya yakın, kaygılı bağlanmış bir insan olduğumu anlıyorum. Dolayısıyla e, burada da işte anne ile çocuk arasındaki ilişki çok önem arz ediyor. Bazen e, sevdiğim insanlar konusunda e, anlattıkları şeyleri, ilişkileri, yakın ilişkileriyle ilgili özellikle anlattıkları bazı e, davranış örüntülerini e, e, ele alarak onların işte e, merak ediyorlarsa eğer sorup bağlanma modelleriyle ilgili yorum yapıyorum. Bu yorumlar da doğru olmayabilir. Çok da doğru değil belki yaptım ama en azından kafası karışmış e, sevdiğim insanların e, bir belki ufkunu açabileceğini düşünüyorum. E, bu nedenle hani e, çoğunlukla farkına varmıyorlar. Yani kaygılı mıyım, kaçıngan mıyım, güvenli miyim? Bunu e, farkına varmıyorlar çünkü çoğunlukla çocukluklarını hep iyi hatırlıyorlar yani. Evet. Şimdi kaçıngan modele gelelim. E, kayıtsız dedik. Yetişkin kaçıngan sayılar. E, çocuk da kaçıngan dedik. Duygusal olarak ulaşılamayan, çok önemli. Algılamayan bir anne ve tepki vermeyen ebeveynler kaçıngan olarak bağlanan bebeklerle ilişkilendirilir. Yani kaçıngan bebeklerin annelerinin, bir daha söyleyeyim, duygusal olarak ulaşılamayan, algılamayan ve tepki vermeyen ebeveynler olma ihtimali çok yüksek. Bu bebekler yabancı durumda ebeveynlerinin dönmelerine aldırış etmiyor gibi görünürler. Bu bebeklerin dikkat ve tasarım durumları, zihinsel tasarım durumları pasifleşir. Yani kaçıngan bağlanma yaşadıkları ebeveynin varlığında yakınlık beklentilerini en düşük seviyeye indiren dışsal davranışlar gösterirler. E, dolayısıyla e, bu e, güvenli bağlamdan farklı olarak kaçınganlar maalesef ebeveyn hiç orada olmadığını e, hissettiklerinden bebekliklerinde ve e, kendi başlarına çaresine bakmak zorunda kaldıklarından gerçekten e, bunu söylüyorum. E, bunlar annelerinin varlığı yokluğu bir sayıyorlar. Dolayısıyla olmasa da olur diyorlar. İlişkilerinde ileride de yakınlık kurarken çok zorlanıyorlar. E, ve hatta ilişkileri sabote ediyorlar falan. Yani bunları da ayrıca zaten daha detaylı bölümlerde konuşacağım.
Dirençli ikircikli model. Ee, burada Daniel Siegel kaygılı yerine dirençli ikircikli e, kavramlarını kullanıyor. Direnç e, bir durumun aslında değişmeyeceğini kabul edememe veya idefix geliştirme, bir ideye tutunma ve onu ısrarla savunma, inatla orada kalmaya çalışma, inatçılık, ısrarcılık, e, çok vurgulayıcı e, konuşmalar yapan insanlar. Bunlar e, dolayısıyla dirençliler, değişmekte zorlanan, de- değişime karşı gelen, e, iyi olduğunu düşünen, çok iyi olduğunu düşünen, e, ikircikliliği de işte o kaygılı gelgitler yaşayan, sürekli e, kontrol eden, kıskanç olan, e, ilişkide e, mutlaka belirginlik arayan, belirsizliğe tahammül edemeyen, bir sorun oldu mu onu hemen çözmek isteyen, ilişkinin bitmemesi için elinden geleni yapan veya bitiremeyen e, insanlar e, bu e, dirençli ikircikli modelden şeyler, e, muzdaripler diyeceğim de bağlanma stilleri bu. Anneler ulaşılabilme, algılayabilme ve tepki verme biçimi tutarsız, gelgitli olan, öngörülemeyen, kendi zihinsel durumlarını çocuklarına dayatan e, ebeveynler oluyorlar genellikle. Annelerden bahsediyorum. Yani temel bakım veren figürü çoğunlukla anne olduğu için anne diyorum. E, yanlış anlamayın. E, bu ebeveynlerin çocukları dirençli ya da ikircikli bağlama eğilimindedir. Bu bebeklerin kaygılı oldukları, kolaylıkla yatıştırılamadıkları ve yabancı durumdayken ikircikli olarak bağlandıkları ebeveynleriyle karşılaştıklarında kolayca oyuna dönmedikleri görülür. Bağlama sisteminin aşırı etkinleştiği bu halde bebeğin dikkat tasarım durumu ebeveynle temas kurduğunda sona ermeyen dışsal yakınlık arama davranışına sebebiyet verir. İşte mesela çok ilgili bir kadın ya da erkek ilişkide inanılmaz ayağına çorabını giydiren, onu işte sırtında taşıyabilen, efendime söyleyeyim en, en ufak bir şey olduğunda panikleyen, e, en kötü durumdayken bile kendi ruh halini unutup sevdiği insanın ruh haliyle ilgilenen, onun için her şey yapmaya hazır olan ve sürekli bu yakınlık arayışını aslında bu teması, yakınlık temasını kurmaya çalışan insan aslında bu işte. Dolayısıyla yapışan, yapışan, yapışıyor, bırakmıyor. Ve, ve bir kaçıngan olduğunu düşünsene yani kaçıngan zaten istemiyor böyle bir şey. Ee, yalnız kalmak istiyor, kendi başına halletmek istiyor, sorunları ol, olduğunu düşünmüyor zaten vesaire. Kaygılı ise sürekli kendisiyle ilgili bir sorun olduğunu ve ilişkiyi aslında e, bombaladığını ve hatta harap ettiğini düşünebiliyor. Kaçıngansa hiç böyle bir şey düşünmüyor zaten. İlişki onun için aslında yok, yaşıyor belki ama yok yani. Dolayısıyla işte kaygılı kaçıngan diye bir şey yaratılmış. Orada da hem ilişki istiyor hem de ilişkide kalır, kal, kaldığı süre uzadıkça ilişkiden kaçması geliyor, kaçası geliyor, uzaklaşmak istiyor. İşte burada da böyle bir iki bir alt grup oluşturmuşlar o yüzden.
E, ve bu sona ermeyen, temas kurduktan sonra sona ermeyen bir e, dışsal yakınlık arama davranışı gözlemleniyor bu bebekler, çocuklarda. Başka bir deyişle ebeveyn ile olan ilişki kavuşmanın ardından bağlanma davranışının kapatılmasına imkan vermez ve çocuk kaygı yüklü halde bağlanmayı en üst düzeye çıkarmaya çalışır. Klinik olmayan, ve burası önemli değil, bunu söylemeyeceğim. Ve gördüğün gibi burada müthiş bir şey var. Direnç var yani. Anneyi görüyor, anneyi sarılıyor, ediyor ama yetmiyor. Orada kucaktan inmeme, inmeye karşı bir direnç geliştiriyor. Olumsuz direnç geliştiriyor. Yapışıyor, bırakmıyor, annenin yakasını bırakmıyor, saçını bırakmıyor. Sürekli uyurken saçını annesinin saçıyla oynayan veya annesinin herhangi bir yeriyle oynayan çocuklar, kaygılı olan çocuklar. E, dirençli, ikircikli e, bağlanma modeline sahip olanlar. Dağınık modelden de yine burada da biraz bahsedeyim. Sonra e, daha, daha spesifik bölümlerde e, böyle e, dağınık modele pek girmeyebilirim. Eğer izleyicilerden dağınık modelle ilgili çok fazla şey gelirse onları da ayrı, e, daha sonra ayrı bölümler olarak yapabilirim. Yani bir iki bölüm çekebilirim. Son olarak hayatın ilk yılı boyunca korkan, şimdi dağınık modeli olan, bağlanma modeli olan çocukların annelerinden bahsediyoruz. E, hayatın ilk yılı boyunca korkan, ilk yılı, ilk on iki ay çok önemli bağlanma için. Korkan, korkutan ya da aklı karışık bir biçimde iletişim kuran ebeveynlerin. Yani e, bu ebeveyn böyle ilişki kuruyor çocuklar. Ne yapıyor? Korkuyor, çocuktan korkuyor ya da çocuğu korkutuyor ya da aklı karışık bir biçimde davranıyor. Dağınıklık dediğimiz o zaten. Bu ebeveynlerin bebekleri dağınık diye tanımladığı şekilde bağlanma eğilimindedir. Böyle bir bebek yabancı durum süresince ebeveyn geri döndüğü esnada dağınık ve aklı karışmış görünür. Örneğin bazı bebeklerin ebeveynlerine bir yaklaşıp bir uzaklaşarak daire içinde döndüğü, bazılarının ise transa girmiş gibi hareketsizleştiği, dona kaldığı gözlemlenmiştir. Bu bağlanma kategorisinde yer alan çiftler anne çocuk çiftleri ayrıca önceki üç bağlanma biçiminden hangisine en iyi uyuyorsa o kategoriye de dahil edilmiştir. Bu sebeple burada belirtilen yüzde değerlerinin toplamı yüzü geçmemektedir. Bu çok önemli bilgi değil. Yani şunu söylüyor. Dağınık bağlananlarda anne zaten dağınık, çocuk da dağınık bağlanıyor ister istemez. Ee, ve bunların da diğer kaygılı kaçıngan model içine girme ihtimalleri de var aynı zamanda. Şimdi burada genetik mesele de var. Ee, şu bilgiyi özellikle vereyim. Gabor Mate'nin The Myth of Normal'da özellikle altını çizerek söylediği ee, şey şu. Hiçbir hastalık, neredeyse birkaç hastalık dışında, onları ben ayrıca bulup söylerim sonra burada. Ee, birkaç hastalık dışında genetik hastalık yok aslında. Genetik e, özelliklerimiz bizim belli hastalıklara hassasiyetimizi, hassasiyet derecemizi arttırıyor. Dolayısıyla bunu genetik faktörlerin e, çevresel faktörlerden daha önemli olmadığını söylemek anlamına da gelebilir. E, veya ilişkilerden, kişiler arası iletişim e, içeren ilişkilerden e, daha baskın olduğunu söyleyemeyiz ne yazık ki. Dolayısıyla genetik bağlantıların ve doğuştan getirdiği özelliklerin çevresel faktörlerle etkileşime girdiğinde ancak bir önem haset, arz ettiğini söylemek doğru olur. Burada gör, gör, yani gördüğümüz üzere bizim genetiğimiz, anne babamızdan aldığımız genetik veya işte ailemizden aldığımız genetik, üç kuşaktan diyelim en azından, o genetikler bizim e, belli bir hastalığa yakalanmamıza ya da belli bir e, işte bağlanma modeli, mesela güvensiz annenin güvensiz bağlanabilme olasılığını, kapasitesini arttırıyor o genetik özellikler. Bunu özellikle söyleyeyim. Epigenetik denen hadise var. Bu daha sonra çıkmış bir alt dal diyelim. Çevresel fak-, e, faktörlerle etkileşime giren insanın beyninin nöroplastisitesi sayesinde, yani esnekliği sayesinde o e, genetiğinin, genetiğini değil aslında gen ifadesinin D N A'ların aslında hiçbir zaman sıralama, e, sıralaması değişmiyor. E, dolayısıyla de, genler değişmiyor, genlerin ifadesi değişiyor. Yani e, gen daha e, olumlu bir e, aktivasyon e, sergileyebiliyor. E, işte nörotransmitterlerle, nöropeptitlerle, yani informasyon taşıyan e, sinir taşıyıcılarının getirdiği o bilgiler neyse o bilgileri alırken ona verdiği tepki değişebiliyor. O e, genlerin gen ifadeleri değişiyor. Bu da aslında bizim e, işte bağlanma modelimizi veyahut da işte genetik hassasiyetimizi bu birleştiğinde e, bizim hasta olmamızı e, kolaylaştırıyor. Şimdi bunlar önemliydi. E, şimdi bazı önemli bilgiler e, vereceğim. Bunları sayfaları geçerek yapıyorum e, hızlıca. Derin düşünme işlevi tam olarak ebeveynin içsel ruhsal dünyayı algılama kapasitesidir. Burada derin düşünme işlevinden bahsedeyim. Ee, bizlerin hepimizin aslında bir düşünme şeyi var, yetisi var. Fakat bu düşünme yetisi bizi işte bütün canlılardan ayıran, besin zincirinin en üstüne çıkaran e, muhakeme yeteneği, e, doğru ya yanlış ayırt edebilme becerisi, e, akıl yürütme vesaire, bunların her biri bizim işte bu kortekste, prefrontal korteks özellikle. E, insanlar da kadınlarda yirmi beş yaşında, erkeklerde yirmi sekiz yaşında tam olarak gelişen bölüm. Ee, orada işte bizim e, kimi insanlar çok daha yüzeysel düşünmeye e, yatkındırlar. Çünkü işte, işte yüzleşme cesaretleri azdır, işte kendileriyle geçmişleri çok karanlıktır, travmaları çok derinde e, yatıyordur ve bunlarla uğraşmak e, istemez. E, bilinç dışına atmışlardır ve işte e, benliği bunu e, kaldıramayacağı için bunlarla haşır neşir olmak istemezler. Dolayısıyla onlarda derin düşünme işlevi gelişmez. Bazıları da benim gibi, işte belki etrafınızda olan başka insanlar gibi daha filozof ruhludur ve derin düşünür, derin konuşmalar yapmayı sever. Eylemlerinde de daha derin Eylemlemeler içine girerler. E, dolayısıyla burada bu derin düşünme işlevinin olması e, çocuğun, bebeğin bağlanma modelini doğrudan belirleyen bir şey. Bu işte zihinselleştirme, e, e, akıl gözü dediğimiz o işte e, üçüncü göz işte bizim olayları, hayatı çok daha farklı ele almamızı, e, karşımızdaki insanın e, zihninin içine girip onun ne hissettiğini hissedebilmemiz, e, bunların her biri çok önem arz ediyor ve derin düşünme işlevi işte bizatihi o içsel ruhsal dünya, çocuğun içsel ruhsal dünyasını algılama kapasitesini doğrudan belirliyor. E, şunu söylemeye çalışıyorum. Annenin zihinsel farkındalığı, bakım verenin ya da çok önemli. Derin düşünme işlevinin ne kadar gelişkin olduğu çok önemli. Ee, ve dolayısıyla çocuk anneyi de içselleştirdiği için, o onu bir e, nesne, e, ilk nesnelerinden biri olduğu için yaşamında o hayatının sonraki dönemin, döneminde yaşadığı, dönemlerinde yaşadığı bütün yakın ilişkilerin de e, profilini belirliyor aslında, özelliklerini belirliyor. Bu da çok önemli. Bunu da bilmemize fayda var. Ee, İşte bunları özellikle önemsiyorum, e, size söylemek istiyorum. Bağlanmaya göre bir zihinsel durum oluşuyor. Bu zihinsel duruma göre de e, hayatımızın aslında gidişatını belirliyoruz. Bunu değiştirmek elimizde hiçbir zaman e, katı değil bu olaylar. Bunların esnek olduğunu düşünelim. E, ve her zaman gelişmek, her zaman değişmek mümkün, dönüşmek hatta mümkün. Bunları da ilişkilerle, doğru ilişkilerle, doğru terapilerle, doğru kitaplarla, e, kendine yardım kitaplarıyla veya işte psikoloji kitaplarıyla, nörobiyolojik kitaplarıyla, nörolojik kitaplarıyla e, anlamak mümkün. Burada entelektüel işlevsellik, kişilik değerlendirmesi, sosyoekonomik etkenlerin de çok önemli olduğunu, kültürel kalıpların yine burada çok e, belirleyici olduğunu, çocuğun doğuştan getirdiği mizacı, özelliklerini içeren mizaç, e, ta elbette çocuk ebeveyn ilişkilerini belirliyor. O çok zorlayıcı bir çocuk ebeveynin e, bu çocuktan gelen sinyalleri almasına veya onları e, tolere etmesini bazen zorlaştırabiliyor. Ama işte her türlü güvenli bağlanan bir annenin, e, bağlanmış bir annenin çocuğuyla olan ilişkisi ne olursa olsun mizacı o çocuğun e, çok daha e, iyi oluyor e, günün sonunda. Bunların hepsi e, ispatlanmış bilimsel olarak araştırmalarla. E, işte genetik faktörlerin e, minimum etki ettiği yine burada söylenmiş. E, çocuğun bağlanması sadece çocuğa ait özelliklerden kaynaklanmaz. İlişkinin de bir sonucudur. Çocuğun beyni hiçbir zaman unutmayalım, doğduğu andan itibaren, aslında anne karnından itibaren de diyebiliriz. E, öyle diyelim, daha doğru olacak. Çünkü her şeyi hissediyor o, annesiyle bağlantılı olan. E, çocuk, çocuğun beyni e, ilişkiler sırasında gelişiyor ve ilişkilerin kalitesi çok önemli. Etkileşimler çok önemli. E, ne kadar huzurlu bir ortamda bulunduğu çok önemli. Çocuğun en büyük ihtiyacı güven ihtiyacı zaten. E, bakım ihtiyacı. Bunlar eğer e, tutarsızsa, e, öngörülemez ise çocuk açısından o e, bağlanmaya göre değişen zihinsel durum durumu da e, ne yazık ki sağlıksız olabilir. Bağlanmanın patolojisiyle ilgili de bölümler var. E, ve burada E, şöyle bir bölüm var. E, Brodsky ve Lombroso'nun e, belirttiği gibi diyor, gerçek şu ki ne genler ne de çevresel teoriler psikiyatrik bozuklukların büyük çoğunluğunun nedenlerine dair temel bir anlayışın oluşmasına katkıda bulunmuştur. Eğer güncel araştırmalardan öğrendiğimiz bir şey varsa o da kalıtım ve yetiştirme esnasında arasında pardon kalıtım ve yetişme yetiştirme arasında hassas bir etkileşim olduğudur. Ee, tek yumurtadaki izlere yapılan kalıtımsal bozukluk araştırmalarında dahi tam örtüşmeye nadir olduğu yönündeki tutarlı bulguyu ele almaya devam ediyorlar falan demiş. Çevresel etkenler kritik rol oynuyor. Ee, semptomların nihai dışa vurumunda özellikle. Ee, hassasiyet yaratan da genetik faktörler dediğim gibi. Bağlanma ilişkileri bebekler ve küçük çocuklar için gelişimin en fazla yaşandığı bu periyot boyunca beyin gelişimini şekillendiren temel çevresel etkenlerdir. Bu çok önemli. Bunların her birini önemsiyoruz açıkçası. Diyor ki yetersiz bağlanma ilişkileri yaşamış bazı bireyler için beyin daha fazla büyüme ve gelişmeye açık olmayı sürdürebilir. Tabii ihmal ve istismar yoksa. Bazıları için ise bağlanma deneyiminden yoksun kalma, yoğun ilgisizlikte olduğu gibi ya da şiddetli travma deneyimi, fiziksel, cinsel ya da duygusal istismarda olduğu gibi. E, e, bu tip şiddetli travma deneyimi ya da işte bağlanma deneyiminden yoksun kalma deneyimi içeren erken dönem geçmişi beynin nörobiyolojik yapısını çok uzun süreli ve onarılması çok güç bir biçimde değişikliğe uğratır. Dolayısıyla işte bu çok önemli. Ee, bir şekilde bunların farkına varmamız da e, gerekiyor. Ee, şimdi buradan itibaren güvenli bağlanmalara geçeceğim. Ama izin verirsen ben sana e, şöyle bir vurguladığım bir şey paylaşayım. Bir e, yani daha önce farkına varamadığım bir meseleydi. Belki de belli noktalarda da e, tam olarak ifade edemediğim bir meseleydi. E, şimdi güvensiz bağlanma e, e, özelinde özellikle söyleyeceğim. Yani kaçıngan ve kaygılı bağlanma e, modeller açısından. Şimdi kaçınganla annenin olmayışı aslında annenin orada çocuğun e, ve e, çocuğun verdiği sinyalleri algılay- algılayamaması ya kendi zihinsel meşguliyetleri dolayısıyla, kendi sorunları, ihtiyaçları dolayısıyla çocuğuyla ilgilenememesi, çocuğunu yalnız bırakması dolayısıyla e, çocuk aslında e, kendi başına kalıyor ve tek başına ve yalnız kalıyor. Çok kötü bir duygu tabii bu. Kalabalıklar içinde yalnız kalan insanların e, özellikle yaşadığı bir şey bu bence. Ta oradan geliyor e, bu kuram çerçevesinde değerlendirirsek meseleyi. E, kaygılı ise e, anne bir var ve bir yok ve saplantılı ve çocuğun e, ihtiyacına çok gözetemiyor tam olarak ve onun ihtiyacı yokken bile onu işte e, belki de sık boğaz edebiliyor veya sevgi gösterisinde bulunabiliyor. Bunları bahsettim oyun oynarken dedim. E, çocuğu alıp hapur şupur öpmesi vesaire. Buralarda bu saplantılı e, hali annenin e, çocuğun E, o ikircikli, dirençli halini aslında oluşturuyor bir noktadan sonra ve burada işgal meselesi özellikle çok büyük ana, önem arz ediyor. E, kaçınganlar yetişkinlik döneminde ilişki kurmak, yakın ilişki kurmaktan kaçınırlar. Ve dolayısıyla bu ilişkiyi kurmalarının ya da kurduktan sonra sabote etmelerinin en önemli nedeni de işgaldir demişimdir ve yazmışımdır da yorumlarda. E, ve e, dolayısıyla bu işgal önemli ama asıl işgalin olduğu yer kaygılı bağlanma modelinin olduğu çocuklarda aslında. O işgali çocuklukta yaşıyorlar. Dolayısıyla o işgal korkusu kaygılı bağlanmış olan çocukta da var. E, ve e, her ne kadar çok empatik olsa da kendisine dönük olduğunu da söylemek gerekir. Yani kendi açısından belirsizliği ortadan kaldıracak müdahalelerde ilişkiye bulunup ilişkiyi manipüle etme olasılığı da vardır. Ee, e, kayıtsız olanların, yani kaçıngan olanların ise böyle bir şey yapmaz. Genellikle ilişkinin zaten sürmeyeceğine inandığı için de o ilişkiden kaçmaya, uzaklaşmaya çalışır. Şimdi ben bu e, temel farklılığı e, da söyleyerek e, bu işgal meselesini açıklık getirmek istedim. Yani işgal kay, e, kaçıngan bağlanan çocuklar açısından geçerli değil e, bebekliklerinde. Onlar zaten işgal edemeyecek kadar kayıtsız kalan bir ebeveynle büyümüşler. Dolayısıyla onların hayatında işgalin hiç olması da kötü olmuş. Keşke olsaymış dediğecek düzeyde e, kişilik özelliklerine sahip e, oluyorlar kaçıngan bağlanan çocuklar. Kaygılı ise ikircikli veya işte e, dirençli olan e, çocuklarda da aksine e, işgal çok fazla var. Yani müdahaleye varacak şekilde onu nasıl davranacağını, nasıl hissedeceğine kadar aslında onu bir şekilde e, aktaran bir anne var ve anne onu bir şekilde yönlendiriyor bu anlamda. Duygu durumu konusunda da e, onu şey yapıyor. E, sonraki bölümlerde göreceğiz zaten. Bu e, yetişkin bağlanma görüşmelerinde onu şimdiden söyleyeyim. Sonradan teyit etmek için tekrardan e, bahsedeceğim. Kaçıngan bağlanan yetişkinlerin erken çocukluk dönemleriyle ilgili hafızaları neredeyse yok. Çünkü o kadar fazla e, ebeveynle o yakınlık teması kuramamış ki, o kadar bağlantıda olamamış ki, bağlantısız olma durumu gelişmiş ki e, şey yapamıyor. E, hiçbir şekilde e, kendisini var edemiyor, yakınlık kuramıyor. E, kaygılı ise yakınlık kurabiliyor. Ama o kadar yapışıyor ki, o kadar fazla e, ilişkinin biteceğinden korkuyor ve o ilişkiyi sürdürmek için o kadar çırpınıyor ki e, o annesinin de hep yanında istiyor, isteyen o bebek veya çocuk işte. Annesini çağırdığında, ihtiyacı olduğunda, seslendiğinde onuncu kez seslendikten sonra gelen anne modeli o işte. O model çocuğuna o güveni veremiyor. O güvensizlik onun sürekli bir gelgit yaşaması neden oluyor. O ikirciklik oradan geliyor ve bu da çok çok önemli. Bunu daha sonra söyleyeceğim. Ee, şöyle diyor, diyor hatta Daniel Siegel. Ee, Kendilik hissi güvenli bağlanmada, e, e, pardon, e, tabii bağlantılı olma hissiyle ifade edilir. E, güvensiz bağlanmada ise kendilik hissi bağlantısız olma haliyle ifade edilir. Aslında kaygılı da bağlantıda olma durumu var ama kayıtsız kaçınganda maalesef bağlantıda olma hissi çok e, düşük. Hatta yok. Zorlanıyor yani bunda. Bunu da söylemiş olayım. Kendine çok iyi bak. Bundan sonraki bölümlerde güvenli bağlanan yetişkinlerin yetişkin bağlanma görüşmesi sırasında neler söylediklerini, genellikle geçmiş çocukluk deneyimleriyle ilgili hafızalarını, belleklerini, tutarlı söylemlerini anlatacağım. Sonraki bölümlerde de ikircikli, kaygılı bağlanan yetişkinlerin durumlarını, yine çocukların yabancı duruma karşı verdikleri tepkileri daha detaylı olarak anlatacağım. En sonunda da işte kayıtsız, kaçıngan dedik. Bunları e, aynı şekilde anlatacağım. Umarım faydalı olur ve senin e, bana soracağın soruların belki e, çeşitlendirmene yardımcı olur. Kendini daha iyi anlaman için bu, bu bağlanma meselesi çok önemli. Umarım bu genişletilmiş bölümlerle sen çok daha iyi bu meseleyi anlar duruma geleceksin. Kendine çok iyi bak. Sevgiyle kal. Görüşmek üzere. Bay bay.